Sera'dan merhabalar, ben Ziraat Mühendisi Ece Şahin. Bugün sizlerle son zamanlarda çok merak edilen topraksız tarımda çilek yetiştiriciliğinden bahsedeceğiz. Üreticilerimiz topraksız tarımda neden çilek üretmeliyim ya da çilek seram var, sizce topraksız tarıma çevirmeli miyim şeklinde gelmekte. Topraksız tarımda çileğin çok tercih edilmesinin sebepleri erkencilik sağlaması ve yüksek verim değerleridir. Peki bu yüksek verim değerlerini nasıl sağlıyoruz? Siz topraklı tarımda çilek yetiştiriciliği yaptığınız zaman dönüme ortalama 6000 ya da 8000 fide dikebilmektesiniz. Fakat topraksız tarımda bu rakam 18.000'den başlayıp iklim koşullarına bağlı olmak üzere 23.000'e kadar çıkabilmekte. Siz yine toprakta üretim yaptığınızda bitki başına 400 ile 600 gram arasında verim alabilmekteyken topraksız tarımda bu verim değerleri 600 gramdan başlayıp çeşide göre 1,2 kiloya kadar çıkabilmektedir. Topraksız tarımda çilek yetiştiriciliği ve çilek seralarımız için resifsera.com'u ziyaret edebilirsiniz.